Beyefendi gelin buraya.
Şu kamerayı kapatsın onlar. Benim ev şura.
Tamam sen gel şuraya.
Kamerayı kapatsın. Yok, kamerayı kapatmazsa olmaz.
Niye kaçtı lan polis?
Abim kaçmadım. Benim evim bura. Benim evim bura. Kamerayı kapatsın usta.
Tamam sen ekibi...
Yok, şu kamerayı kapatsın.
Sen trafik ekibi gelene kadar buyur geç şuraya.
Tamam. Tamam. O zaman kamerayı kapatsın.
Tamam. Tamam geç trafik ekibi gelene kadar.
Tamam.
Toprağım şurayı bir aç da şey yapalım. Beyefendiye de alsın edelim.
Manyak ya. Vallahi var ya gerizekalı.
Kimlik numarası yolladım.
Girerken bana bir şey demediler. Ben bir şey demiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar da burada. Hiçbir sıkıntı yok. Benim evim de burada.
Dur bekle bir. Bekle bir.
Tabii tabii.
Sürücü sensin, doğru mu?
Aynen.
Tamam şunu bir üfleyelim. Üfle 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 biraz daha tamam. Tamam bir içeri dur sen, birazdan şey yapacağım, tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Benim evim bura, o yüzden de.
Arabayı teslim alacak. Ehliyetli bir arkadaşın gelebilir mi buraya?
Benim burada kaynım var. Benim evim burada.
Tamam kaynın telefonla çağır. Arabanı teslim edelim.
İyi de telefonun şarjı bitti. Beraber gidelim eve, zile basalım alsın.
Şimdi öyle bir imkanımız yok maalesef.
Ustam. Evim şura şura.
Tamam da şu anda yapmamız gereken işlemlerimiz var.
Tamam, ben de diyorum ki şarjım bittiği için ev burada diyorum. Şarjım al. Telefonuma bak.
Telefon numarasını biliyorsanız bize arayalım. Biz yardımcı olalım.
Vallahi bilmiyorum. Ev şura bak, karşı.
Süleyman abi. Arkadaşlar karakola götürün, karakolda
Tamam. Senin ikamet sorsana. İkamet burası da burası.
Abi karakolda şey yapalım. Karakolda test yapalım.
Kimmiş abi? Siz yakını mısınız?
Ben eniştem olur.
Biz polis merkezi...
Bir alsana abi, bir gösterelim bakalım alacak mısın?
Aynen değil mi?
Enişte he.
Tamam.
Bak senin rızanla teslim ediyorum aracı.
Sıkıntı yok ya.
Tamam enişte. Evimiz de karşı karşıya zaten.
Tamam.
Ev de burası.
Karşıya ben söyledim de inanmadılar.
Tamam. Tamam.